Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün siz oynayacağız.
Bugün Brawl Stars oynuyoruz.
Şu anda açılıyor. Al ya, ilk önce beni alacak. Bak şu an. Ha.
Arkadaşlar videoyu ben çekiyorum aslında ama seslendirmeyi ikimiz yapıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Şimdi ben Çınar'ı davet ediyorum.
Hemen şu an beni davet ediyor.
Arkadaşlar tek hesaplaşmada olduğum aklıma geliyor ve şimdi birazdan beklemece.
Evet.
Bak Çınar'ı davet etmeye çalışıyorum. Bak şimdi tek hesaplaşmada olduğum aklıma geliyor ve çift yapıyorum hemen.
Aynen öyle. <laughs> Evet, ne yaptın ya?
Bu sefer Çınar'ı alıyoruz. Ve Çınar geldi. Oo, Çınar klasi olmuşsun.
Evet, ben geldim. Evet, yeni aldım.
Evet, hemen Çınar'ın bir karakterlerine bakalım. O Spike var.
Evet.
Tamam. 6 gizemli yok 7. Hayır 6 gizemli, evet arkadaşlar. Çınar'ın tam tamına 6 gizemlisi var.
Bir efsanevim var.
Ve bir efsanesi var. Spike'ı kaç kupa görebiliyor muyuz? Hayır. Evet, 4 tane de sanırım destansı var.
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar.
Birazdan el atacağız arkadaşlar.
Ve enderleri falan var, süper enderleri. Şimdi bu da benim hesabım.
İkimiz de Mücevher Rico almaya çalışacağız.
Evet arkadaşlar. Ben de hem Mücevher Hükümdar Rico ve hem de Elmas Hükümdar Rico var.
Ben de sadece Mücevher Rico var arkadaşlar.
Ve bende Ateş Böceği Rico da var.
Ben de Ateş Böceği Rico ve
Evet, Çınar boss olmamızı istedi ve boss yaptık hemen. Arkadaşlar bu arada boss modu yeni geldi.
arkadaşlar boss, evet yeni geldi. Ben oynamadığım için en baştan oynuyorum. Alyagil oynamış.
Ben normalde bitirdim kuzenlerimle.
Evet, tekrardan oynuyoruz.
Bu arada arkadaşlar benim birkaç videom var.
Arkadaşlar bugün yarın ve bugün çok video gelecek zaten.
Arkadaşlar Roblox kapatıldı videosunda ve parkta atlama videosunda ben varım.
Evet.
Beni görebilirsiniz oradan. Evet, başlıyoruz.
Başlıyoruz el arkadaşlar. 3, 2, 1, 0.
1. Evet, ben gümüşüm bu arada.
Eldeyiz arkadaşlar. Ben bu arada mücevher koyum.
Başladık bro. Evet arkadaşlar.
Bak arkadan giriyorum arkadaşlar.
Fazla küçük değil.
Evet.
Evet arkadaşlar. Biraz oynuyoruz. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Unutmayın, yorum da yapın isterseniz. Yorum size kalmış, like ve aboneyi bence yapın.
Bence de.
2 saniyenizi sürmek.
Bu arada takip etmiyorsanız kesinlikle takip etmeyi unutmayın.
Bedava bu arada abone ve like.
Hadi izleyelim. Evet arkadaşlar, ben Spike'ım bu arada. Bu arada boss gerçekten zor. Hele en zoru aşırı çılgındı arkadaşlar. Gerçekten çok zor. Bu bir öfkeli var ama öfkeli üçüncüsünde geliyor. Çılgın beşincisinde, dördüncüsünde falan geliyor arkadaşlar. Eğer bilmiyorsanız bilginizin dahilinde olsun.
Arkadaşlarım. Arkadaşlar kutular geldiği zamanlarda biliyorsunuz ama Mücevher Rico'yu eğer şanslı değilseniz kutulardan üzgünüz ki Mücevher Rico'ları çıkaramazsınız. O yüzden evet arkadaşlar, saldırmaya devam ediyoruz.
Arkadaşlar bu boss neymiş, bir türlü ölmüyor.
Saldırıyoruz. Evet, ölmüyor.
Çıldıracağım.
Devam ediyoruz.
Evet, ben yine öldüm.
Kaldı. Canı az kaldı ama arkadaşlar.
Öldüm arkadaşlar.
Ölü.
Arkadaşlar bu bir türlü ölmüyor. Ay internet gitti.
Evet.
Ha tamam geliyor geri tamam.
İnternet. Arkadaşlar.
Arkadaşlar kazandı.
Ne yapacağız arkadaşlar? Maç kazandık. Ne yapacağız? Hemen çıktık.
Evet arkadaşlar şimdi çıktık. Yine şimdi ne yapsak diye düşünüyoruz.
Ne yapacağız?
Şimdi biz bir knockout mu oynayalım acaba?
Evet, knockout oynayalım bence.
Bir knockout'a girelim.
Bence knockout oynayalım.
Arkadaşlar bu Spike çok tatlı ya, baksanıza. Bu arada evet bu arada arkadaşlar Spike RT'den daha çok şey biliyormuş.
Ama Spike niye konuşmuyor? Aynen.
Ve siz Spike'ın nasıl savaşçı olduğunu biliyor musunuz? İki gözü oluyor falan. Neyse uzatmadan knockout yapalım hemen. Ay ben görevlere baktım.
Evet, knockout yapacağız şimdi. Görevlere bakarak knockout yapıyorsun.
Yok ya da bir tur daha bence oynayak ya.
Ben Willow seçeceğim buradan. Ne?
Arkadaşlar bir tur daha oynayak ya bence.
Evet, ben de bir tür.
Bence bir tur daha boss oynasak acaba?
Yok ya.
Bence bir tur daha boss oynayalım. Ben kim olayım, kim olayım, kim olayım? Ben kim olayım? Bibi mi olsam? Gus mı olayım? Çınar kim olayım?
Hiçbir fikrim yok.
Arkadaşlar ben o zaman hazırsanız boss seçiyorum. Çınar da Clancy oldu ve bir tur daha boss oynuyoruz.
Evet. Boss oynayacağız. Bak Clancy ile ben güzel oynuyorum boss'u. Haydi bakalım yenelim. Yenelim diyeceğiz bence.
Oo burada Brock olmaz. Evet şimdi bunu kesme vakti. Hadi bakalım, hadi bas, hadi bas. Saldır bastım, hadi bastım.
Ölmeyin bence, ölmemeye çalışın.
Bence de. At ultiye. Evet bas, hadi bas.
Hadi al ya, ölme kaç.
Arkadaşlar kaç oldu? Canım az kaldı birazcık ya.
Ben de arkadan saldırıyorum Clancy ile.
Evet vur vur bas. Bu arada arkadaşlar Arkadaşlar canım çok az.
Öleceksin, öleceksin, kaç. Ne yapacağız?
Ultiyi şimdi ayarlıyorum arkadaşlar atmak için ve bum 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 bum.
Arkadaşlar ben de ateş ediyorum.
Hadi bas. Ölme, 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 çok az kaldı canım. Arkadaşlar canım çok az kaldı.
Arkadaşlar ne yapacağız?
Kaç, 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 bas.
Ben vuruyorum her türlü.
Öldüm. Bu arada hiper şarjım ve ultim vardı.
Evet, Alya öldü şu anda, ben devam ediyorum.
Çınar devam ediyor.
Ben hiçbir elde ölmeyeceğime karar verdim. Bence ölmeyeceğim.
Evet Çınar oynamaya devam ki. Ya öyle artık bu boss neymiş arkadaşlar, ciddi çıldıracağım.
Daha yarısını yeni geçtik bu arada.
Ve ben geldim. Oo hiper şarj. Uy, şimdi bunu izleyin.
Oy, ben bastım. Hadi bam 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 bam.
Bak canını düşürdüm bayağı.
Ne yapacağız?
Oo Brock hiper şarj attı ama boşa gitti.
Vurun vurun vurun.
Evet bu arada Clancy hiçbir şey yaramıyor ya.
Aynen. Clancy bence çok güzel.
Ama sen Çınar güzel oynayamıyorsun. Ya ben yine öldüm.
Ben iyi oynuyorum bu arada Clancy ile, söyleyeyim yani.
Evet, devam ki.
Devam.
Çınar. Çınar hiç ölmedi hala, şaka gibi.
Hadi. Evet, hiç ölmedim. Ama ölme.
Hadi al şu boss'u Çınar.
Alacağım. Alacağım.
Çınar hadi.
Hadi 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 alacağım. Öleceğim. Aa, oldum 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 oldum.
Oo Çınar.
Son vuruş benden.
Evet, bunu da mükemmel bir şekilde tamamlıyoruz. Woohoo!
Sen ekrana çıktın tabii ki, videoyu sen kaydediyorsun.
Ortada ben varım o yüzden ki. Bu arada klas değişik ya ama güzel bir karakter. Bayağı bir özelliği var veya bayağı bir sırları var.
Bu arada şimdi acaba knockout mı oynasak?
Bence olur.
Bence de olur.
O zaman bir dakika bir şeye bakıyorum. Takımdan. Evet, knockout yapıyorum.
Tamam, evet, knockout yapacağız. Hadi knockout açalım.
Ve acaba yine mi şanslı?
Knockout, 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 knockout.
Tamam, basıyorum knockout'a. Knockout yaptım. Çınar elleri değişecek mi? Sende melodi vardı.
Tamam olur. Hadi elleri değişecek.
Tamam sen ben al. Artık arkadaşlar şu an ben Çınar'ım.
Bu arada ben Willow seçeceğim.
Arkadaşlar şimdi elleri değişeceğiz.
Aynen öyle yapacağız.
Ben bir Çınar'ın karakterlerine bakalım. Ben Melody'yi mi seçsem Çınar'dan? Evet, şimdi telefonları değişeceğiz. Çınar Turbo ile 44, ben de Pro Çınar olacağım.
Evet. Evet. Sen projeni.
Şimdi
Evet, ne yapacağız?
burada bir konuşuyoruz, anlaşıyoruz.
Aynen yani. Şimdi Willow ben seçtim.
Çınar Villa oldu. Şimdi ben de hemen Melody olayım arkadaşlar.
Ol ben öldüm.
Bakayım, hala savaşçılara bakıyorum ya. Bu arada benim savaşçılar bence senden daha iyi.
Ben inşallah ultimi açabilirim knockout'ta. Willow'un ultisini açmak bayağı zor. Ama açarsan da çok güçlü.
Ama ultisini doğru tutturmak zor Willow'un. Evet. <laughs> Dükkana bakalım. Ne? Nasıl?
Ne?